Neler olması bekleniyor? Özellikle İstanbul'da yapılan barış görüşmelerinin ikinci turu yine İstanbul'da olur mu? Nasıl değerlendirmeniz nedir?
Cumartesi günü benim danışmanım Büyükelçi İbrahim Kalın Bey, aynı şekilde İçişleri Bakan Yardımcısı Sedat Bey birlikte onlar Kiev'e gittiler. Kiev'de görüşmeleri yaptılar. Gerek Zelenski ile gerekse muhataplarıyla yaptıkları görüşmede oralardan bazı temennileri aldılar. Ve bu hafta içerisinde Sayın Putin'le biz bir görüşme büyük ihtimalle yapacağız. İbrahim Bey aynı şekilde Sayın Uşakov'la bir görüşme yapmak suretiyle o da bu süreci inşallah hızlandırarak acaba buradaki örneğin Mariupol'daki tüm tahliyeleri nasıl hızlandırırız? Nasıl bu işi belli bir çözüme kavuştururuz? Bunun gayreti içerisinde olacağız. Tabii bu arada kendileri de yani özellikle Ukrayna tarafı olsun, Rusya tarafı olsun, yani hububat ihracatında filan bizlerden onlar da belli destek istiyorlar. Bu konuları da yine Sayın Putin'le görüşmek suretiyle onun da önünü açmanın gayreti içerisinde olacağız. Ama tabii birinci derecede özellikle bu tahliyelerin hızlandırılması süreci ve bu konuda her türlü adımı atıyoruz. İnşallah atacağız. Ama burada tabii liderlerin bir araya gelmesi. Arzumuz odur ki İstanbul veya Ankara'da liderleri bir araya getirelim. Ve özellikle de tabii Ukrayna'nın doğusuyla ilgili atılacak adımların çözüm noktası inanıyorum ki Türkiye olacaktır. İstanbul veya Ankara olacaktır.
Efendim, geçen yıla baktığımız zaman turist oranında güzel bir ivme yakalamıştık. Son 4 yıl yaşayacağım, ilk 4 ayda uçakla gelen Antalya turist sayısı geçen seneye göre %162 arttı. Bu sene turist yönünden beklentiniz nasıl ve kriz devam ediyor malum, Ukrayna-Rusya krizi. Rusya'dan gelen turistlerle ilgili bir negatif söz durum olabilir mi?
Yani böyle bir şey söz konusu değil. Yani Sayın Putin bu konularda gerçekten çok hassas ve elinden gelen desteği vereceğini de zaten söyledi. Ama bu arada da biliyorsunuz Körfez'le ilgili çok olumlu gelişmeler var. İşte son olarak Suudi Arabistan ziyaretimiz inşallah bu konuda önemli bir çıkış noktası olacak. Ben Suudi kardeşlerimizin de inanıyorum ki Türkiye'ye gelişleri çok daha artacaktır, hızlanacaktır. Tabii tüm diğer alanlarda da Suudi Arabistan-Türkiye ilişkileri çok farklı bir konuma gelecek. Ve bunu Muhammed Bin Selman'la yaptığımız ikili görüşmelerde de ele aldık. Ve bu konuda Suudi Arabistan'dan gelecek olan inşallah kardeşlerimizin Türkiye'deki onların turizm anlayışı çok olumlu olduğu için de bu yaklaşım Türkiye'ye farklı yansıyacaktır. Bundan dolayı ben bu turizm mevsiminin Türkiye'de çok çok olumlu geçeceğine inanıyorum. Ve Turizm Bakanımız da bu konudaki çalışmalarını yakın markajda devam ettiriyor. Sağ olun. Bayramınız mübarek olsun.
Efendim bayram hatırası fotoğraf çektirsek.
Olur olur. Önce şu ikramları bir alın bakalım.
Tabii ki efendim.
Bir dakika ya, gel bakalım.
Şu sehpayı alsanız arkadaşlar.
Aynen, düşmeden alın abi şunu da.
Şu ön tarafı açalım biraz, gel. Biraz aç şöyle. Biraz az geri gel. Foto. Aykut biraz geri gel. Deniz.
O kalsın abi. Arkadaş.